Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber aslında bir karavan tanıtım videosu çekmeyeceğiz. Bugün ne çekeceğiz? <laughs> Kaya Bey ile beraber karavanı...
Dengeye alacağız da video benim.
Evet, kusura bakmayın.
Çıkar mısın?
Benden bu kadar.
Allah Allah.
İyi videolarınız olsun.
Hadi, hadi, hadi. Eyvallah, teşekkür ederim.
<laughs>
Allah oldu ya. O tekniğe de sen gir. Başka? Arkadaşlar herkes hoş geldi. Daha önceki videolarımızda biliyorsunuz e, karavanı seyahate nasıl hazırlayacağımızı, nasıl bağlayacağımızı ufaktan böyle bir göstermiştik. Geri dönüşler aldık. Bir de dedik ki e, nasıl dengeye alınıyor? Çünkü su giderlerini doğru çalışması için yattığımızda böyle bir ambele olmayalım diye e, nasıl sıfırlarız zemini, onları biraz konuşalım istedik. Bir tane üç altmışımız var. E, benim açımdan biraz daha pratik olsun diye. Tabii ki karavan büyüdükçe dengeye almak biraz daha, bu yaptıklarımız hepsi aynı ama biraz daha uğraş ister. Onu şimdiden söyleyelim. O zaman yavaş yavaş bir yola çıkalım bakalım neler bizi bekliyor. Şimdi rastgele bir yere gideceğiz. Ee, biraz da zorlu olmasına dikkat edeceğiz ki e, nelere dikkat etmeniz gerekir onları da e, kalemler halinde sizlere aktarabilelim daha rahat. Kampımızdan çıkacağız. Bugün yirmi üç Nisan, gördüğünüz gibi kampımızın girişinde bayrağımız ve yüce atamız da burada duruyor. Her milli bayramımızda astığımız gibi. Şimdi ufak bir tüyo da verelim. Burada mesela bir bizim kampımızın, servisimizin girişinde bir doksan derece bir dönüş var. Genelde kontrpiyede kalan kuyruk için genelde kullanıcılar hep endişelenir. Aslında doğrusu, yani benim yaptığımı söyleyeyim size. Şuradan duvara bu kadar yanaşıyorum. Şuradan hop bir tane araba geldi. Kapı kadar hemen şöyle bir manevrayla bu arkadaşı Bakıma geldi herhalde beyefendi. Teşekkürümüzü edelim. Ne anlatıyorduk? Buradan buradaki duvara bir kapı açtık, hayal ettik. O kadar yer bıraktıktan sonra buraya geldiğimizde en son raddede ben burayı bir seferde dönebilirim dediğiniz yerde burada hemen sağ kırabiliyorum ve burada artık sola doğru açmaya başlıyorum ki iç tarafımda da e, problem yaşamayayım, içeriye de sürtmeyeyim. Şöyle aça aça sol tarafa doğru gördünüz. Köşeyi de rahatça aldıktan sonra artık şeridime geri dönebilirim. Sola mı gidelim Ertuğ?
Sol tarafa gidelim.
Hadi sola gidelim. Şimdi şuradan karşıdaki dış bükey aynamızdan bakalım gelenimiz gidenimiz var mı? Yok. Temiz. Dolayısıyla yola artık çıkabiliriz. Hiç planlamadan saçma sapan bir yere girdik Ertuğ ile beraber. Şimdi nasıl sıfırlayacağımızı adım adım göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha Ertuğ alıyor mu bilmiyorum ama sağ tarafa oldukça yatık durumdayız şu anda. Bu gibi satıhlarda neler yapmanız gerekiyor? Onlar üstünde konuşalım. Bir kere olmazsa olmazımız bir tane böyle basit, herhangi birini al buradan alacağınız su terazisi sizin işinizi görecektir. Bir de çok Ee, ekstrem durumlarda piyasada çeşitli markalarda bulunan bu seviye takozundan bir tane edinseniz bile kafi. Bunlar ikili satılır. İki ortak alabilirsiniz, iki karavancı. Biriniz bir tanesine, biriniz bir tanesine. Şimdi ayaklarla karavanı kaldırmayacağımız için ayaklarının da boyu yetmeyecek kadar bir eğim var ise mutlaka bir seviye takozundan yararlanmakta fayda var ki karavanların ve karavanın zemininin altının sağlığı açısından bu çok önemli. Bu iki parçadan sonra yavaş yavaş artık içeriye geçip bir su terazimizle şu anki içler acısı durumuna bakalım. Ondan sonra toparlamaya başlayalım. Hem enine hem boyuna meyline bakıyoruz. Şimdi bakın e, bunun biraz, bu karavanın biraz böyle arkadan kaldırmamız lazım olduğunu anlıyorum. Daha sonra da bunun sağ tarafının, videonun önünde de gördüğümüz gibi biraz önce, bunun sağ tarafının oldukça fazla bir şekilde kaldırmam gerekiyor ki enine ve boyuna bunu sıfırlayabileyim. Ee, hemen seviye takozundan yararlanacağız. Ondan sonra tekrar ayakları indirmeye başlayacağız. Karavanın sağ tarafını yukarıya kaldırmam lazım. Ayaklarda bu yükü almak istemiyorum. Bu yakışıklının hemen sağ tarafına bu seviye takozunu koydum. Mover'ınız varsa bunu mover'la da yapabilirsiniz ama bu arkadaş sıfır bir karavan olduğu için, mover olmadığı için ben şimdi arabaya takacağım. Bunu doğru seviyeye kadar su terazisine bakarak buradan kabaca dengeleyeceğim. Hemen geliyorum. Arabadan söktük. Arabadan söktükten sonra karavanımızın bütün segmentlerimizde yanında böyle bir e, grafikler var. Aslında yere paralel bir, e, zemine paralel bir grafik. Sadece süs değildir. Kabaca başı ile kıçı arasındaki yere paralelliğine bakıp önce pilot tekerimden bunun e, yukarıya mı aşağıya mı olduğunu tayin edeceğim. Kabaca. Geldim. Bence yere paralel gibi duruyor. Sonra hemen gideceğiz su terazimizle zemindeki önüne arkasına ve sağına soluna daha sonra geçeceğiz. Önce önüne arkasına bir meyline bir bakalım. Su terazime bakıyorum zeminden, anlıyorum ki bir iki tur fazla kaldırmışım. Hemen onu düzeltiyorum. Düzeltmemi yaptım. Geldim. Bir daha baktım. Tabii tek başınıza olunca eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, belki de çocuğunuz oldu mu olmadı mı siz indirirken o size yardımcı olabilir. Hemen baktım ve artık mailin düz olduğunu, bir de trimini nasıl yapacağımızı göreceğiz. Ondan sonra da tatlı tatlı ayaklarımızı indireceğiz.
Çok zorlu bir satıhta karavanımızı dengeye aldık. Sağ ön teker, e, sağ ön teker <laughs> diyorum. Sağ ön ayakta ayağın dişlisi mili yetmeyince altına hemen etraftan bulduğumuz bir parke taşını ona destek yapıp tatlıca sıkıca bastırdık. Tatlı sıkı bastırdıktan sonra artık içeride yürürken de bir sarsıntı olmayacaktır. Park haline gelince, bu kamp haliydi. Park haline gelince bazı kullanıcılarımız bize soruyorlar. Daha doğrusu sağda solda da bir okumuşluğum var. Park halinde dingilden yükü almaya yönelik ayakları olduğu gibi bastırıp dingili tekerleği yerden kesmeye çalışan kullanıcılar duyuyoruz ve görüyoruz. Sakın ha, e, mutlaka ve mutlaka ayakları yere bastıracaksınız ve kalacak. Dingili korumanızı istiyorsanız istihap haddinden fazla yüklememeye dikkat ederseniz bu gibi endişeleriniz de ortadan kalkar diyoruz. Ertuğ, başka anlatacağımız bir şey kalmadı. E, park haline geçtikten sonra el freninizi indirip pilot tekerde yükü alırsanız tadından yenmez. Bunları niye yapıyoruz? Çünkü yoldan geldik, kampanalarımız sıcak. Dolayısıyla yapışıp kalmasınlar diye, kışın soğuktan donup yapışmasın diye ya da sıcakta çok yazın uzun süre kampanaya fren balatalarınız yapışıp kalmasın diye seyahat bittikten sonra, dengeleme işlerimiz bittikten sonra mutlaka el freni çekip pilot tekeri de yükten almanızda fayda var. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Ee, en azından bir iki fikir vermişsinizdir. Sizin belki daha başka pratik fikirleriniz vardır bu konuyla alakalı. Yorumların altına bırakırsanız bilgi çoğaldıkça, paylaştıkça güzelleşiyor. Görüşmek üzere, esen kalın.